Ahmet Usta halen geleneksel yöntemlerle projeler üretmeye çalışıyor. Mehmet Usta ise çoktan elektrik ticaret nokta com'a geçti.
Buyurun.
Buyurun.
Ustam, acil bir atölye işimiz var. Teklifinizi bekliyorum.
Tamamdır, hazırlıyorum.
Tamam, hazırlıyorum.
Ahmet Usta çok fazla detayla uğraşmak zorunda. Mehmet Usta ise ücretsiz Proje-M yazılımı ile basbar, aydınlatma ve kablo kanalı teklifini tamamladı ve müşteriye gönderdi bile.
Ustam iş sende. Hayırlı olsun.
Tamamdır, başlıyorum.
Ahmet Usta hala uğraşıyor. Artık Mehmet Usta ürünleri stoktan teslim alıp montaja başlayabilir. Elektrik ticaret nokta com. Kağıt kalemden dijital projeciliğe.